Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün sizler için İngiltere'nin geleneksel yemeklerini tanıtacağız arkadaşlar. Ve şu anda Cheltenham kasabasında Revival Cafe'nin önündeyiz. Sahibi bir Türk abimiz. Kendisinden rica ettik. Dedik ki bu bölgede en iyi İngiliz yemeklerini sen yapıyormuşsun dedik. Bize bunları bir göster dedik. Hep beraber şimdi gideceğiz. Abinin yemeklerini yiyeceğiz. Sizler için tanıtacağız arkadaşlar. Buyurun. Merhaba Nizamettin abi, nasılsın?
Merhaba canım, iyiyim. Sağ ol, sen nasılsın?
Vallahi yemek var dedin, geldik.
Tamam.
Yiyelim abi.
<laughs> Yemek çok bizde, hem de en güzelinden. Sizin için hemen hazırlarız.
<laughs> Olur.
Tolga Bey şefimiz hemen size en güzelini yapar.
Merhaba şefim, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ne pişireceğim bize? Biz çok açız bugün ya. Biz gelelim içeri.
Tabii tabii, gelin buyurun.
Evet arkadaşlar, bugün şefimiz Tolga ile beraberiz. Şefimiz Tolga'dan rica ettik. Bize için güzel yemekler hazırla dedik. Şimdi onunla menüsü hakkında konuşacağız ve bize neler yapabileceğini söyleyecek. Merhaba şefim, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben biraz menüye göz gezdirdim ama şimdi biz doğal olarak biliyorsun domuz eti de yemediğimiz için hani böyle içerisinde bacon sosu olmayan tarzdan bir breakfast yapacağını düşünüyorum bize.
Tabii. Helal İngiliz kahvaltımız var opsiyon olarak.
Onu deneyelim. Onu deneyelim.
Tamam.
Ayrıca menüde gördüm yine taze balık ve patates yapıyorsun. Gene İngilizlerin geleneksel bir yemeğidir arkadaşlar.
Evet.
Bir ondan alalım. Bir de arkadaşlar egg royale dedikleri şöyle iki tane küçük ekmeğin, kızartılmış ekmeğin üzerine tütsülenmiş balık koyuyorlar. Onun üzerine arkadaşlar bizim çılbır diye hitap ettiğimiz iki tane yumurta koyuyorlar ve üzerine Hollandaise sos koyuyorlar arkadaşlar. Bir de onu deneyeceğiz sizler için. Şimdi ben şefimi bırakacağım. Hep beraber birlikte yapalım bu yemekleri.
Red lips and funky beat, you better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. One by one, billion by billion, been holding on. Time for the time, time for a long time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not, time for a girl on time. Whether you're ready or not, time for a girl
Yemeklerimiz hazır. Bu kadar şeyi nasıl yiyeceğiz bilmiyorum ama. Arkadaşlar, geleneksel İngiliz balık ve patates kızartması. Yanında bezelye limonla servis ediliyor. Aynı şekilde burada İngiliz kahvaltısı arkadaşlar. Normalde İngiliz kahvaltısında şu ve şu ürün arkadaşlar domuz etinden yapılıyor. Yalnız bizim bulunduğumuz yerde bu helal versiyonu tavuk ürünleri kullanarak yapılmış sosis ve pastırma arkadaşlar. Çok ilginç bir şey değil mi arkadaşlar? İngilizler sabah kahvaltısında fasulye yiyor. Evet, bu bizim krokette diye benzeyen tarzda patatesten yapılan, burada hashbrown dedikleri bir ürün arkadaşlar. İki tane sahanda yumurtamız ve kızarmış ekmeğimiz. Tavuk, Sezar salat, bu şekilde bir sunum var arkadaşlar. Ve son olarak da kızarmış ekmekler üzerine koyulmuş tütsülenmiş somon balıklarının üzerine koyulmuş 2 adet çılbır yumurtası ve en üstüne de Hollandaise sos arkadaşlar. Biz şimdi bunları bir yiyelim sizle beraber. Kıvırcık salatasının üzerine tavuk, rendelenmiş parmesan peyniri ve kızartılmış küçük ekmek parçalarıyla Sezar salatamız. Mükemmel arkadaşlar, mükemmel. Acıkmışım ya. Şimdi de şunun tadına bakalım. Şu otları atalım kenara. Böyle sağlıklı şeyler yiyemem ben. Çok güzelmiş ya. Balık da hafiften böyle tütsü tadı. Yumurtalar akışkan olsa daha güzel olurmuş ama. Arkadaşlar, bu soğuk deniz balığı, kod dedikleri bir balık. Bu balığın dışını böyle bir kaplama yapıyorlar. Şu şekilde. Bu İngilizlerin en geleneksel yemeğidir arkadaşlar.
If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be
İngiltere'deki lezzetleri size tanıtmaya devam ediyoruz. Eğer merak ettiğiniz, abi bizim için şunu da dene dediğiniz tarzdan bir lezzet varsa lütfen yorumlara bırakın. Sizin için o lezzeti tanıtmaya çalışayım. Eğer hala kanala abone değilseniz lütfen abone olup kanalımızı destekleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Aynı zamanda yemeğe devam edelim.
Try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that
Arkadaşlar, İngilizler sabah kahvaltısında fasulye yiyor. Bildiğiniz kuru fasulye. Yalnız şu kuru fasulyenin bizim tadına alışık olduğumuz kuru fasulyeden farkı var arkadaşlar. Bu biraz daha böyle tatlımsı bir tadı olan fasulye. Yani pek bizim damak alanımıza da pek yakın olmayan bir lezzet. Yani arkadaşlar o kadar çok yemek var ki hangi birini anlatacağımı şaşırdım. Ama balık gerçekten çok lezzetli. Taze balık, dondurulmuş değil arkadaşlar. Kendi soslarıyla hemen burada sosluyorlar. Ve derin yağda patatesle beraber yanında bezelye ve tartar sos dedikleri bir sos arkadaşlar. Tartar sosu merak eden arkadaşlar varsa araştırabilir. Ben tam olarak şu anda içinde ne olduğunu bilmiyorum ama çok lezzetli bir sos.
They don't wanna see me make it, they don't
Arkadaşlar içerisi biraz boş. Bulunduğumuz restoran iki katlı ve şu anda pek fazla yoğun olmadığı için üst katı kapalıydı. Bir de çekim yaparken diğer müşterileri rahatsız etmemek için üst kata çıktık. Üst kat hem boş hem ışıkları kapalıydı biz çıktığımızda. Biz kendimiz açtık burada ışıkları. Burada da rahat rahat yemeğimizi yeriz. Hem sizlerle güzel güzel sohbet ederiz.
cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines.
Arkadaşlar şu anda İngiltere'de saat akşam 5.30. Normal şartlarda çoğu dükkanda saat 12'den 1'den sonra şu gördüğünüz kahvaltı servisi duruyor arkadaşlar, yapılmıyor. Yalnız buradaki aynı değil. Burada bütün gün akşamın altısına da gelseniz kahvaltı yiyebiliyorsunuz. Eminim bizde de vardır akşam vakti evinde çay demleyip yumurtayı kıran, yanına sucuğu, peyniri, zeytini koyup Türk kahvaltısı eden. Yani Türk kahvaltısını biz her öğün yeriz. Yalnız bunun başka ekstradan şeyleri de oluyor arkadaşlar. Biz buradan almadık onları menümüze. Aynı zamanda bu fasulyenin dışında ve şu gördüğünüz diğer ürünlerden dışında mantar yiyorlar ve domates. Domates nasıl domates? Bütün bir domatesi ortadan ikiye kesiyorlar. Bunu ızgarada pişiriyorlar arkadaşlar. Kızartılmış domates. Yumurta ızgarada pişiyor. Altından belli zaten. Ama üstü tertemiz kalıyor. Tam bizim sahanda yumurta usulü. Tavaya o ızgaranın üzerine yumurtayı kırdıklarında kapağı kapatıyorlar. Onun buharıyla böyle üstü pişiyor. Hani şu kenarlarının o sümüklülüğü kalmıyor. Tutamadım ya. <laughs> Evet arkadaşlar, İngilizlerin kraliyet ailesinin dünyaca ünlü İngiliz kahvaltısı da fasulye yiyorlar arkadaşlar. Yumurta yiyorlar, fasulye yiyorlar. Kızarmış domates, mantar ve sosis ve pastırma tarzı. Yanında kızarmış ekmek. Size bugün bunu burada gösterdik arkadaşlar. Aynı zamanda yine dünyaca ünlü olan İngilizlerin mutfağında fish and chips dedikleri arkadaşlar. Yani balık ve patates kızartması. Balık soğuk ülke balığıdır. Genelde soğuk denizlerde tutulur. Kod adı verilir. Kimisi vardır haddock'tur, kimisi vardır plaice'tir. Bu balığı özel bir sosla bulayıp derin yağda pişiriyorlar arkadaşlar. Bu da onun dışındaki o ekmeksi görüntüyü veriyor. Çıtır çıtır olmasını sağlıyor. Aynı zamanda tavuk Sezar salat. Tavuk Sezar salat tam olarak hangi ülkenin bilmiyorum. Ama şefimiz rica etti. Ben size dedi bir tavuk Sezar salat da yapayım dedi. Biz de kırmadık şefimizi. Onun için ondan yedik. Son olarak da Egg Royale arkadaşlar. Kızarmış İngiliz muffin bread dediğimiz muffin ekmeklerinin üzerine tütsülenmiş somon balığı ve onun üzerine çılbır diye dediğimiz su içerisinde pişmiş yumurtaları, en üzerine de Hollandaise sos koyarak servis yapılıyor. Yani bugün mümkün olunca bunları sizinle burada gösterdik. Çok da güzeldi. Hepsi birbirinden güzeldi. Gördüğünüz gibi tabaklarda hiçbir şey kalmadı. Kapanış vakti arkadaşlar. Birazdan dükkan kapanacak. Ben bu tabakları topladım ki böyle hani ayıp olmasın diye. Hatta şimdi inerken de yanımda götüreceğim tabakları. Direkt bulaşıkhaneye vereceğim. Ama hala yemeğe devam ediyorum. Ben de anlamadım.
We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, Make all the demons
Bırakın! Bırakın, tutmayın beni!
Tutma lan beni.
Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me.
Evet arkadaşlar, Nizamettin abiyle beraberiz. Bugün bizi ağırladı kendisi. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Yemekleri çok güzeldi ve aynı zamanda burada size İngiliz kraliyet ailesine ait olan fish and chips gibi ve İngiliz kahvaltısı gibi yemeklerini de tanıttık ve burada beraber yedik. Bizi ağırladığın için ve yemeklerini bize sunduğun için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Yine her zaman bekleriz. <laughs> Çok teşekkür.
Ayrıyeten videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
İyi günler.
The old plan, they know that we're calling it wrong.